Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu 6 kişinin yaralandığı kaza güvenlik kamerasına yansıdı. Harun M. yönetimindeki otomobil ile Abdülkadir Ş. idaresindeki otomobil Ceyhan Mahallesi Göktürk Caddesi'nde çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan otomobil, yolda yürüyen yaya anne Filiz Ş. ile oğlu Berke Ş'ye çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, polis ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otomobildeki 4 kişiyle yaya olan anne oğul ilçedeki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan yaya olan Berke ile otomobildeki 2 kişinin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntüde çarpışan otomobillerden birinin daha sonra da yayalara çarpması yer alıyor.